Merhabalar. Taze barbunya buzluğa atıyorum. üç kilo barbunya aldım. Güzel ayıkladım, yıkadım. üç kiloyu ben dört paket olarak atıyorum. Kışlık hazırlık olsun. Yıkadık, ayıkladık, güzel. Süzdürdüm. Eşit olarak dört eşit parçaya bölüp poşetleri derin dondurucuya atıp kışın zeytinyağlı havuçla patatesle çok güzel oluyor. Bol maydanozlu. Düdüklüye atarım, yirmi dakikada pişer. Pilakisi yapılır, salatası yapılır. Kuru barbunyadan ziyade biz böyle taze daha çok seviyoruz. Hem basit hem güzel, lezzetli. Kışın taze barbunya. Böyle ağzını kilitleyip havasını buradan köşesinden çıkarıp bu birinci poşetimiz. Üç, dördünü de böyle yapalım şimdi. Havalı, havalarını alarak böyle yassı bir şekilde koymayı tercih ettim. dört poşet oldu. dört pişirimlik. Şimdi bunları bu şekilde buzluğa atıyorum. Kışın afiyetle tüketiyoruz.